Yine Efendimiz aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde müminlere güzel bir öğütte bulunuyor. Gerekmedikçe bir şey söylememek. Buhari'de geçen bir rivayette an Ebi Hureyre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse fel yekul hayran ev liyasmut. Ya hayır söz söylesin veya sussun. Sahih olduğunda alimlerin görüş birliği içinde olduğu bu hadis-i şerif ancak faydalı bir söz söyleneceği zaman konuşulması gerektiğini açık ve kesin bir şekilde ortaya koyan bir hükümdür. Söylendiği zaman faydalı olacağında tereddüt ediliyorsa o sözün konuşmamalı. İmam Şafii, Allah ona rahmet eylesin, güzel bir sözü var. Bir kimse bir söz söyleyeceği zaman önce bir düşünsün. Söyleyeceği söz faydalı olacaksa konuşsun. Eğer faydalı olmayacaksa, tereddütü varsa faydalı olacağında, şüphesi varsa tereddütü, şüphesi dağılıncaya kadar konuşmasın.